Beşiktaş sahasında ezeli rakibi Fenerbahçe'ye 3-2 yenildi, hem de 2-0 öne geçmesine rağmen. Derbi sonrası statta Serdal Adalı ve Sergen Yalçın 45 dakikalık bir toplantı gerçekleştirdi. Bu toplantının içeriği ile ilgili çok fazla dedikodu ortaya atıldı. Bir Sergen Yalçın istifasını verdi. İstersen bırakayım başkan dedi. İki başkan Serdal Adalı, Sergen Yalçın'a ne yapacağız diye sordu. Hoca da gelecek sezonun takımını kuracağız dedi. 3 Başkan Adalı, daha ne kadar böyle gidecek dedi. Yalçın, toparlayacağız ama dayanmamız lazım cevabı verdi. İkisi de tek ayrıldı. İkili arasında neler konuştuğunu kimse bilmiyor. Ancak derbi sonrası Başkan Serdal Adalı'nın Tüpraş Stadyumundan ayrılış sırasında tek başına olması ve mutsuz olması dikkatlerden kaçmadı. Derbi sonrası Serdal Adalı Tüpraş Stadyumundan böyle ayrıldı. Bu arada Başkan Adalı, karşılaşmanın sona ermesinin ardından kırmızı kartla takımı yalnız bırakan Orkun Kökçü'yü odasına çağırarak özel bir görüşme gerçekleştirdi.